on dört Mayıs seçimlerine doğru gittiğimiz bugünlerde yapmış olduğumuz bir seçim değerlendirme toplantısı için bir aradayız. Bu toplantıya teşriflerinizden dolayı öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saadet Partisi olarak iki bin yirmi üç seçimlerinin ülkemiz siyasi tarihi açısından bir siyasi devrin kapandığı, yepyeni bir siyasi devrin başlangıç seçiminin olduğunu farkındayız. Dolayısıyla bizler iki bin yirmi üç sonrası yepyeni bir sürece, yepyeni bir siyasi döneme ve yepyeni siyasi dönemin etkin bir siyasi partisi olarak hazırlandık. Bunun şuurunda ve farkında olarak <clears throat> yıllardan beri bir çalışma yürütüyoruz. Geldiğimiz nokta itibariyle iki bin yirmi üç seçimlerinde hem parlamentoda güçlü bir Saadet Partisi hem de politikalarıyla, çalışmalarıyla, icraatlarıyla hükümetin bir ortağı olan ve iktidar partisi olan bir Saadet Partisi'nin olduğunu farkındayız. Bizim rahmetli Erbakan Hoca'nın bin dokuz yüz yetmiş dörtte Erbakan'la kurmuş olduğu, <clears throat> Erbakan Hoca'nın Ecevit'te kurmuş olduğu koalisyon bizim Milli Görüş'ün ilk hükümetiydi. Ardından rahmetli Demirel'le iki hükümet kurduk. Onlar da Milli Görüş'ün ikinci ve üçüncü hükümetleriydi. doksan altıda Tansu Hanım'la beraber Refah Yolu hükümetini kurduk. O da bizim dördüncü hükümetimizdi. yirmi üç seçimlerine giderken on dört Mayıs'ta Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verdiğimiz güven oylarıyla aslında Milli Görüş'ün beşinci hükümetini kurmak ve güven oyu vermek üzere bu seçime gittiğimizi ve on beş Mayıs sabahından sonra beşinci Milli Görüş hükümetinin de bu ülkeye hizmet etmek için iş başına geleceğine inanarak bu seçimlere giriyoruz. Dolayısıyla iki bin yirmi üç bizim için hem parlamento hem de iktidar olarak bu memlekete hizmet için iki bin ikiden bu yana ket vurduğumuz, en azından siyasi faaliyetler bazında değil ama Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimi ve iktidar açısından ket vurduğumuz çalışmaların yeniden güçlü olarak başlayacağı bir seçimdi.
Çok önemli bir dönemecin eşiğindeyiz. Seçime yalnızca dokuz gün gibi bir süre kaldı. Bu dokuz günde biz artık şunu şuna karar vereceğimizi biliyoruz. Biz bu dokuz günde bir kişiyi seçmeyeceğiz. Biz bu dokuz günde bir sistemin kararını vereceğiz. Diyeceğiz ki bu sistem tek bir kişinin, tek bir zihniyetin, tek bir düşüncenin ve tekçi bir anlayışın bir sistemi olarak mı devam edecek? Yoksa birlik içinde, beraberlik içinde, ortak akıl ve istişarenin, toplumun bütün kesimlerinin bir masa etrafında bu ülkenin seksen altı milyonu için karar verdiği bir Türkiye mi bizim kapılarımızı aralayacak? Bakın, bu sözlerim tam da altılı masanın temelini atan cümlelerdir. Altılı masanın kurulma amacındaki ilk amaç neydi? Bizim itirazımız neydi?
Birbirimizin kara kaşlarına, kara gözlerine sevdalı olarak bu masanın etrafına oturmadık. Niye oturduk? Dedik ki biz bu sisteme itirazımız var. Biz bu sisteme karşıyız. Biz bir kişinin her şeyi karar vermesine, ya bendensin ya benim için yoksun demesine karşıyız. Bunun için de parti ideolojilerimizi ve e, kimliklerimizi de sırtımıza alarak bizden farklı düşünenlerle bir masa etrafına oturduk. Ve ne dedik? Öncelik sistemse bu sistem değişmeli. Bunun adı güçlendirilmiş parlamenter sistem olmalı. İlk mutabakatımız buydu. Bu mutabakatımızı ilerlettik. Dedik ki eğer sistem değişikliğinde ortak karar verdiysek, düşüncelerimiz artık ülkemiz düşüncelerimizin artık önemli odak noktası olduysa bir de diyeceğiz ki anayasa değişikliği. Bir de anayasa değişikliği ile alakalı, darbe anayasası ile alakalı önerimizi de altı masa birleştirdik. Dedik ki bu yetmez. Evet, yasamayla alakalı, <clears throat> Türkiye'nin sistemiyle alakalı bir değişiklik yapacağız. Ama memleketin bugün ekonomik, eğitim, sağlık, hak, hukuk, adalet noktasında sorunları var. Bunlarla alakalı da heybemizde ne varsa getirelim koyalım masaya. Saadet Partisi çalışmalarını getirdi. Gelecek Partisi çalışmalarını getirdi. Deva Partisi getirdi. İyi Parti getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi getirdi. Demokrat Parti getirdi. Bütün içerisindeki uzman, devlet kademelerine yıllarca ömrünü vermiş, görev yapmış, özel sektörde görev yapmış, bu memleketin daha iyi yarınlara kavuşması için biriken bütün akıllar bu masada buluştu.